I brought you here to offer you an opportunity.
Oh, I smell what you're stepping in. It's gonna get good.
Marvel'ın Iron Man için yeni bir hikaye planladığını Iron Heart dizisiyle birlikte görmüş olduk. Bu videoda ise Iron Man'in M C U'daki geleceğinden, yapılan planlardan ve dizide yer alacak olan karakterlerden bahsedeceğim.
I want to build something undeniable.
Anyone who's ever accomplished anything iconic in life has had to do some questionable things to get it done.
Iron Man olmak tıpkı Kaptan Amerika olmak gibidir. İsimler değişir ancak kimlik asla değişmez. Eskiden Kaptan Amerika Steve Rogers'tı ancak şu anda Sam Wilson oldu. Her ne kadar eskiden Iron Man Tony Stark olsa da şimdi M C U'nun geleceğinde Iron Man olmaya talip olan birçok yeni karakter var. Evet, birçok yeni karakter diyorum çünkü Riri Williams dışında Stark Endüstrisi'nde çalışan Amadeus Cho gibi isimler de geleceğin Iron Man olmaya adaylar. Iron Heart dizisi eskiden Armor Wars'a bağlanacak olan bir proje olarak hazırlanmıştı. Armor Wars'un iptal edilmesiyle birlikte bu plan artık suya düştü. Tabii ki Armor Wars tam olarak iptal edilmedi, sadece süresiz olarak ertelendi. Yani Armor Wars üzerinde çalışmak yerine başka yapımlara odaklanacaklar. Bu durumda Iron Heart'ı bağlayacakları yapım artık Vision Quest dizisi olacak. Vision Quest dizisinde ise West Coast Avengers isimli bir ekip toplanacaktı. Hatta Disney Plus'ta yayınlanacak olan Wonder Man dizisi bile Vision Quest için zemin hazırlıyordu. Bu bahsettiğimiz ekipte ise Iron Man'i temsilen yer alacak olan karakter Iron Heart olacak. Iron Heart'ın çizgi romanlardaki gibi kadın ebatlarında küçük zırhları yok dostlar. Dizi içerisinde karakterin kullanacağı tüm zırhları büyük ve heybetli görünüyor. Iron Heart kadın olsa da zırhları sayesinde durumu kurtaracaklar. Ancak Iron Heart'ın bir Iron Man dizisi olmasının referansları sadece bununla sınırlı kalmayacak tabii ki. İlk Iron Man filminin düşmanı Obadiah Stane'i hatırlamışsınızdır. Teröristlere silah satan ve Stark Endüstrisi'ni tamamen ele geçirmek isteyen kötü bir karakterdi. Hatta Tony Stark'a komplo kurduran ve ondan kurtulmaya çalışan kişi de aslında Obadiah Stane olmuştu. Belki de Obadiah Stane olmasaydı Iron Man asla olmayacaktı. Bu dizi içerisinde Obadiah Stane'in oğlunu göreceğiz. Yani kötülüğün tohumu hala devam ediyor ve aslında Iron Heart sayesinde yeni bir zırh savaşlarına zemin hazırlayacaklar. Şahsen ben bu çocuğun babasının saplantısı haline gelmiş olan bu zırhı en üst düzeyde geliştirip intikam almak isteyen biri olmasını bekliyorum. Çünkü Riri Williams'ın böyle zırhlar geliştirdiğini gördükten sonra bir anda onun yanına gelmesi asla tesadüf olamaz. Bu noktada ana karakter olan Iron Heart'ın da çok dürüst ve iyi niyetli bir karakter olduğu söylenemez dostlar. Obadiah Stane'in oğlu ve Hood'la birlikte zırhlarını daha çok geliştirmek için soygun falan yapacaklar. Tabi hemen bu noktada bizim aklımıza Obadiah Stane'in söylediği sözler geldi.
Tony Stark bunu bir mağarada yapabildi. Hem de bir kutu hurdayla.
Özür dilerim.
Ama ben Tony Stark değilim.
Iron Man ilk ortaya çıktığı günden bu yana bir sürü düşmanın altyapısı hazırlanmıştı. Vision'ın Civil War filmindeki teorisi gerçekten de doğruydu. Tony Stark Iron Man olduğunu açıkladığı günden bu yana bilinen potansiyel suçlular ve süper kötüler katlanarak artmaya başladı. En basitinden Spider-Man Far From Home filminin düşmanları Stark'la doğrudan bağlantılı bilim adamlarıydı. Şimdi ise Obadiah Stane'in şeytani çocuğuyla uğraşacağız. E tabi bütün bunların yanında Agatha Harkness'ın Mephisto tarafından yetiştirilen çocuğu da var. Dizide Hood isimli bir karakteri göreceğimiz fragmanlarla birlikte resmi olarak onaylandı. Ayrıca bu dizi içerisinde Mephisto'yu canlandıracak olan aktör bile belli oldu. Hadi bu dizinin Iron Man'in eski düşmanlarıyla olan bağlantısını az çok anlıyorum. Mesela Justin Hammer'ın da geri döneceğini az çok biliyoruz, öyle değil mi? Çünkü intikam alacağına yemin etmişti ve Armor Wars filminde geri dönecekti. Yani Marvel'ın buradaki amacı Iron Man'in eski düşmanlarının ortak bir amaç için bir araya gelip suikast kurmasıydı. Ancak Mephisto ya da Hood'un ne alaka olduğunu biz de hala bilmiyoruz. Agatha All Along dizisinde o kadar Mephisto'dan bahsedildi. Ha şimdi geldi gelecek derken bu dizide gelmesi harbiden çok büyük bir olay. Ayrıca bahsettiğim bunca şeyden sonra şunu soracaklar da olacaktır. Black Panther Wakanda Forever filminde Iron Heart'ın Vibranium'dan yapılmış olan bir zırhı vardı. Filmin sonunda bu zırhı alıp kendi evine geri döneceğini sananlar varsa Marvel filmlerinden hiçbir şey anlamamışlar demektir. Wakanda o kadar cimri ve maalesef ki iyi niyetli olduğunu sanan kötü bir medeniyet ki ellerindeki Vibranium'dan bir gram bile vermezler. Dolayısıyla Iron Heart'ın zırhı hala Wakanda'da duruyor ve bu yüzden Riri Wakandalılar yüzünden kaybettiği zırhından sonra yenisini geliştirebilecek bir bütçe bulamamıştı. Wakanda'ya boydan girdiğim için özür falan dilemeyeceğim tabii ki. Muhtemelen videonun kesilmiş olan versiyonunu izliyorsunuz. Kesilmemiş olan versiyonunda bayağı ağır şeyler söylemiştim. Yani dünyaya düşen koskoca vibranium kütlesine konuyorlar ve bir tane zırhı bile vermekten çekiniyorlar. Kesinlikle Wakanda'nın bu konuda haksız olduğunu ve vibraniumu dünyanın geri kalanıyla paylaşması gerektiğini düşünüyorum. Dünyada hiçbir ülkenin bu kadar büyük bir gücü tek başına elinde tutmaya hakkı olamaz. Atom bombası ilk ortaya çıktığında bile dünyada güç dengesi sağlanması için Ruslara da bilgi vermişlerdi. Yani şu anda Amerika'nın tek başına tehditlerle ve şantajla tüm dünyayı yönetmesi mümkün değilse sebebi dünyada güç dengesinin sağlanmış olmasıdır. Wakanda'daki vibranium kaynağı sayesinde belki de tüm dünya teknolojisi gelişebilir ve dünya uzaylı saldırılarına karşı hatta Celestials uyanışına bile dayanıklı olabilirdi. Dolayısıyla Wakanda'nın kendini sanki ilahi bir kabile gibi görmesi bana fazlasıyla absürt geliyor. Marvel'da genelde bencil ve egoist karakterlerin pek sevilmiyor olmasının sebebi de aslında bu dostlar. Şimdi Tiamut ortaya çıktıktan sonra onun üzerindeki metal sayesinde adamantium üretecekler. Adamantium sayesinde üretilen silahlarla insanlar birbirlerini öldürebilirler ya da dünyayı güçlendirip dışarıdan gelen saldırılara karşı kendilerini korurlar. Buna tek bir ülkenin karar vermesi ve bunu dramatik bir hale getirmelerine bence hiç gerek yoktu. Şimdi bu motivasyondan bahsetmem gerekiyordu çünkü Ironheart'ın neden soygun yapacağını ve suç işleyeceğini anlamanız gerçekten çok önemli.
Riri Williams Wakanda'ya yardım ettiği ve A B D'yi karşısına aldığı için ek olarak M I T'den kovulduğunu da açıklamam gerekiyordu. Hood'un olaya dahil olması da aslında böyle gerçekleşecek. Çünkü Riri Williams'a yani Iron Heart'a hırsızlık yapma teklifi eden kişi Hood olacaktı. Dizinin hikayesinin bir kısmı Iron Man'le ilgiliyken bir kısmı da mistik varlıklara odaklanacak. Mesela Iron Heart'ın M I T'de geliştirdiği son zırhı yapılırken Civil War filminde Tony Stark'tan bağış almaya çalışan kel bir adam vardı. İşte bu adamı da dizide gösterdikleri bir fragman yayınlanmıştı. Elbette bu bahsettiğim fragmanlar sızdırılan fragman olduğu için sahnelerin çok da net olmadığını söylemekte fayda var. M I T'de geliştirilen zırhın Model kırk ikide olduğu gibi parça parça gelip birleştiğini görüyoruz. Stark'ın izinden giden gençler için bu teknolojiye ulaşmayı daha yeni başarmışlar. Dizinin resmi fragmanı ne zaman yayınlanır bilmiyorum ancak merak edenler için dizi hakkında bildiğim detaylar bunlardı. Dizide Robert Downey Junior'ı görecek miyiz diye soranlar olacağını da pek düşünmüyorum. Sonuçta Robert Downey Junior'ı Iron Man olarak görecek miyiz ya da görmeyecek miyiz? Bunu sadece Avengers Doomsday filminden sonra öğrenebileceğiz. Robert Downey Junior şu andan itibaren Doktor Doom olmaya odaklanmış durumda. Yani bir oyuncu başka bir rolü canlandırırken şu anda tekrardan Iron Man olarak geri dönebileceğini sanmıyorum. Ayrıca Trump'ın başkan olmasından sonra bir Avengers ekibi tekrardan bir araya gelebilir mi? Bunu da hala bilmiyoruz dostlar. Yapılan bu son seçimlerden sonra ortalık Hollywood içerisinde bayağı bir karışacak. Belki de bazı projeler iptal olacak ve çok çok sevdiğimiz oyuncular Marvel'dan kovulacak bile olabilirler. Dolayısıyla şu anda gelecek hakkında bir şey söylemek için çok erken. Yapılan seçimlerin Amerika'da ve Hollywood'da nasıl etkileri olduğunu görmek fazlasıyla önemli olacak. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.